Arkadaşlar bugün Aslı Deniz'le beraber Roblox'ta e, Pet Simulator iki oynuyoruz. Hoş geldin Aslı Deniz.
Hoş bulduk.
Oo, adamın üç pedi var.
Of. Bir türlü kıramadı şunu şunu.
Arkadaşlar biz şey oynarken biraz video çekmeye çalıştık ama artık oyunu öğrendik.
Gel pet. Gel. Gel sen bunu kır gel. Şimdi bunu bile kıramayacak. Neyse ya kırar bunu kırar.
Kar. Bunu da kır.
Şimdi buraya üç pet birden şey dalsak çok güzel olurdu ama üç pet de takılmıyor.
Oo.
Oyuna daha yeni başladık.
Hı hı. <laughs> Tabii daha e, şey oynayacak çok yer var. Daha biz ilk başlardayız.
Oraya değil buraya dalacağım.
Daha adam daha adamın üç pedi var. Bizim daha bir pedimiz var. Hızlı olmak lazım. Şunu da kır evladım. Ay dur kır.
Tavşan pet ezik.
Benimki kedi. <laughs> Hop. Şunları da alalım. Aa, ben level iki oldum sonunda. Şunu da alalım. Kır.
Hadi.
Ha, sonunda ya. Koş koş. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı.
Yanıma gelin de bana yardım edin.
Tamamdır.
Kıramıyorum bir türlü. Zıplıyorum.
Uy, para kaynıyor burası.
Orayı değil bunu kıracaksın evladım.
Seni gördüm Aslı Deniz.
Bunu.
Arkadaşlar şu Pro Deniz. İşte şu Aslı Deniz.
Gel gel. Gel bana yardım et gel.
Oho. Ben şunu kırıyorum.
Benim pet bir türlü kıramadı şunu gel.
Neyi? Bunu.
Gelsene.
Tamam. Tamam.
Gel yardım et.
Benimki de geliyor. Tamam. iki pet aynı anda. Aa, bunu kırmak için dört pet lazımmış. Ama bizim iki petimiz var. Lan benimki oraya gitti.
Gel onu buraya.
Buraya evladım. Tabii ben hepsini alabiliyorum. Sen de hepsini alabiliyorsun. Ben hepsini alınca senin oradaki para gitmiyor. Gördük biz. Evet. Hepsini al. Ben hepsini aldım.
Gel.
Gelsene bir de şu büyük olanı kıralım.
Gel beni takip et.
Niye? Hayır ya. Bir kere de beni takip et sen. Bunları da mı kıracağız?
Hayır ben bir yere gidiyorum şu anda.
Ben bunu kırıyorum.
Yardım edeyim mi?
Hı hı. Bak arkandaki şu.
Geliyorum.
Tabii bir pedin bunu kırması çok zor. Alması yani.
Ben etrafta dolaşacağım.
Bunu kırmak için beş pet mi?
Kırdıklarında bana haber ver, tamam mı?
Tamam. Bunu kırmak için beş pet lazımmış.
Ben burada dolanacağım çünkü.
Bak bunu kırmak için beş pet lazımmış bize.
Gel ya şu aşağıdakini alalım. O bize daha uygun.
Neyi? Ben bunu, bu petler bunu kırsın ya. Niye oraya gittin?
Ben bunda yarım kalmışım. Gel gel.
Tamam, hangisinde?
Gel.
Arkadaşlar şimdi e, burnunu almaya karar verdik. Yani Aslı Deniz bunda yarım kalmış. Benim pet nereye gitti? Buraya evladım. Neyse gel biraz gezinelim bunlar bunu kırırken.
Ben burada kalayım ya.
Tamam ben gidip geleceğim. Ben başka paralar var mı diye bakacağım. Oho biz bunları kıranla bayağı olur ya.
Şşt, senin pet başka bir yere gitti.
Gene mi?
Evet.
Dur bakayım.
Gel buraya gel.
Aa! Yerdeki yere kırıyor. Şaka gibi ya.
Gelsene oğlum.
Ya niye çık çıkmayacağım ya? Pet şimdi beni takip ediyor. Oo, seninle işimiz var arkadaş. Ben şunu ben şunları kırıyorum ya.
Beş petlik kırılacak şeyi bir petle kırıyorum.
Tamam. Tamam geliyorum yanına, tamam. Tabii oraya nasıl çıkacaksam. Tak pet. Pet niye aşağı indi? Koş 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 koş. Şuradan. Abalay. Hop. Geliyorum yanına. Hop. Şuraya. Geliyorum yanına, seni gördüm. Benim ekran da ikide bir bozuluyor ya. Koş koş koş. Geldim. Ye şunu. Ya şunu arkadaş.
Tamam tamam yapıyor.
Ha, şimdi yapıyor ya. Bizim daha beş pete ihtiyacımız var. Hmm.
Azalıyor gene de boş ver.
Arkadaşlar bu oyun bayağı bir uzun sürecek ya. Devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Oyun Pro adlı kanalım işte like atmayı unutmayın. Daha bu oyunu yeni anladığımız için beş pet lazım ya. Ne oldu lan?
Ne oldu be? Kim kırdı onu?
O sıradaki <laughs> Bir para daha yeri geldi. Hadi kır kır kır. Kır yavrum.
Biz de üstünden geçelim. Belki bir yardımımız dokunur.
Ben şuradan geçiyorum.
Bu sefer ilk önce ben alacağım ha.
Niye?
Hep sen alıyorsun. Geriye iki tane bırakıyorsun. Hop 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 hop.
Ben aldım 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 aldım.
Ben de aldım.
Ben de aldım. Lan benim pet buraya geldi. Otomatik buraya geldi.
Hı, tamam. Bunu kıramayız ki.
Seninki de mi?
Kıramayız bunu, gelin. Şu, şunu kıralım.
Ben petimi aldım. Ya pet ikide bir.
Evet.
Gel. Hangisini kıracağız, bunu mu?
Evet.
Ben kırdırıyorum şimdi.
Pişt, gel.
Kırdım. Kırdırıyorum ben.
Tamam, biz burada dolaşalım.
Burada bunu da alayım.
Dolaşacak bir yer yok ki.
Lan arkadaş, bu petler bu petler kafasına göre.
Gel gel.
Biz nereye gidersek oradaki yere gidiyorlar bunlar.
Benimki öyle değil. Hı.
Benimki öyle. Ya lan kırsana lan şunu. O sonunda ya. Ben burada bekleyeceğim o zaman.
Uf, ben sen burada bekle, ben şuraya gideceğim. Benim şurada bildiğim bir gizli bir bölme var.
Tabii pet. Öyle mi?
Evet.
Gizli bölmeye bakarız.
Neyse. Petler şunu kırdıktan sonra ben sana orayı göstereceğim.
Tamam.
Yani hala yerinde duruyorsun.
Şunu kırdık mı ben pedimi çıkartacağım zaten. Petsiz gezeceğim.
Hayır, olmuyor ki.
Yo, ben çıkartabiliyorum.
Çıkarttık. Lan bu kafasına göre gidiyor.
Aa. Bu da. Vay.
Neyse bunu da kıralım.
Tamam neyse. Seninki nereye gitti?
Benimki burada.
<laughs>
Benimki de kırıyor. Kör müsün?
Yo, benimki benim ekranda başka görünüyor.
Aa, benimki duvarın içine mi girmiş?
Ben ben öyle görüyorum. Aa, benim levelim üç olmuş.
Benimki de üç. Ama benimki senden daha çok.
Öyle mi? Kır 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 kır.
Of hadi.
Arkadaş daha kıracak çok para var, hadi. Oo, sonunda.
Oh be. Tamam hadi gidelim. Kız gel.
Tamam. <laughs> Senin kafana gir. Lan buraya gel. Ha? Niye bunlar? Ya bu pedal niye böyle?
Sanırım burasıydı. Dur bir içeri. <gasps> Bu panda değil mi?
Ne?
YouTuber panda.
Yo.
Evet o.
Hayır değil. İsme bak. Hero Papi yazmıyor.
Onun gibi giyinmiş.
Berk. Onun gibi değil ama YouTuber değil o.
E,
Sadece onun gibi giyinmiş. İsmine bak. Hero Papi mi yazıyor orada?
neredesin?
Berkon. Berkonozor yazıyor orada.
Gel.
Hero Papi mi yazıyor?
Neyse ya hadi gel.
Bak bu kırıyor.
Hala yerinde duruyorsa vallahi.
Ben bunu kırıyorum. Kır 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 kır.
Gelin.
Bunlarla yeni bir pet alabiliyor muyuz? Ona bakalım. Hmm. Aldım. Şunu da alalım. Gel pet. Şunu da kır. Biri burada yarım kalmış, bunu kırmadan.
Gelin.
Kır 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 kır. Kırıyorum. Kırıyor mu alıyor mu bu, anlamadım ki.
Gelin. Gelin. Siz de şuna dalın. Herkes birlikte buna dalıyoruz.
Ben buna dalıyorum.
Ya gelin, hediye paketi almak istemiyor musunuz?
Aa! Hediye paketi ya. Tamam.
Hadi petini sen de bırak.
Benim pet de geliyor. Aa, bunun için yedi pet lazımmış. Bizde de altı petle kırıyoruz.
Hadi biri daha gelsin.
E, e bir tane daha mı bulmamız lazım? İçinde bir sürü altın var. İçine bak.
Evet. Kim bilir nasıl zengin.
<laughs> Benim pet nerede ha? Dans ediyorlar sanki, baksana.
Evet. Ay ne kadar güzel ağladı. Kıyamam ben ona.
Ben gezeceğim.
Of, biri daha gelsin.
Tabii arkamdan gelmezse. Aa, pet arkamdan gelmiyor. Hadi ama biri daha gelsin harbi.
Böyle olmayacak. Ben gidip birilerini arayacağım.
Merak etme, pet yanından gelmiyormuş. Sadece pedin üstüne tıklayınca geliyormuş.
Öyle zaten.
Neyse ben de seninle geliyorum. Nereye böyle?
Of. Hiç kimse yok ki.
Sadece altı... Aa! <laughs> Bak bu da geliyor. Berkonozor.
Gel gel gel.
Aa bak yedi kişi oldu. Bak daha fazla pet geldi.
Hadi gelin.
yediden yediden fazla pet geldi. Tamam tamamlandı. yedi tane. yedi kişi lazım zaten.
Oh yedi kişiyiz.
Bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hepimize bir ziyafet gelecek.
iki, üç, dört, beş, altı. Aa yedi. ikide bir değişiyor. yedi, altı diye.
Neyse az.
Aa, Berkan'a zor gidiyor.
Gelsene. Kırılacak bu.
Evet. Az kaldı kırılmasına. Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk. İçinde ziyafet var neredeyse.
Evet.
Ay ne güzel avladı.
Evet. Çok tatlı avlıyor. Hadi.
Hadi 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 hadi.
Wow!
Çıktı mı sende?
Evet. Beş level oldum.
Benim levelim dört oldu.
Gel. Beni takip et. Dur bekle bir.
Ben bu sefer bunu, ben de bu sefer bunu kıracağım.
Şöyle.
Kır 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 evlat.
Ben de yardım edeceğim.
Evet bak iki pet. İki pet lazımmış bunu kırmak için. Kırıldı.
Ee, bana hiçbir şey gelmedi. Hepsini sen mi aldın yoksa?
Yo, bende de öyle olmuştu. Ben şey em, şey vardı ya hani bir kutu, kutunun içinde ben kutunun içine girdim de aldım.
Gel ya, en baştan gelmişiz biz.
Ben de bir de şunu kırayım. Bunu da kırıyor.
Hadi gel. Seni seni bir sürü paranın olduğu yere götüreceğim.
Kır kır kır. Dur. Ben bunu da kırıyorum. Benim bir sürü param oldu neredeyse.
Benim de bir sürü param var. Benim benim beş yüz. Bak.
beş yüz on beş liram var. Benimki dört yüz on yedi. Merak etme, yakın. Paralar, paralarımız yakın.
Gel bunu kıralım.
Şunu da kırayım. Damlaya damlaya göl olur. <laughs>
Dört kişi gerekiyor bunun için. Aa, kırdı lan. Kırdı benimki.
dokuz, altı, dört. Evet.
Aferin lan sen. Hadi git sen onu kır.
Evet.
Ben de gideyim.
Şunu da kır.
Ha, kırdı benimki de. Yok ya, kıramadı.
Evet. Hop.
Ya hadi benim yanıma gelsene, bana yardım edin.
Tamam, geliyorum.
Evet, yukarı çık, aynen öyle. Beni görürsün. Gördün mü?
Evet. Yanına geliyorum. Aha.
Al onu.
Evet.
Gel. Bak buradayım.
Gördüm. Gördüm. Hadi. Benim hop saldır.
Evet. altmış üç, yetmiş dört, elli dört, kırk yedi, doksan dokuz, doksan dört. Ay ya, yanlış. Heyecandan duramıyorum.
Uf. Level atladım. Sen?
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün Roblox'ta Pet Simulator oynadık. Çok da eğlenceli. E, videonun devamlı gelmesini like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.